Real Madrid'in Fransız yıldızı Kylian Mbappe, geçtiğimiz sezon İspanya bir Futbol Ligi'nde, La Liga, attığı otuz bir golle kazandığı Avrupa Altın Ayakkabı ödülü, düzenlenen törenle takdim edildi. European Sports Media, E S M, tarafından verilen ödül için Madrid'deki Santiago Bernabéu stadında düzenlenen törene, Mbappe'nin dışında Fransız futbolcunun ailesi, aralarında Arda Güler'in de olduğu bazı Real Madridli futbolcular, yöneticiler ve basın mensupları da katıldı. Anlamı büyük Mbappe, ödülünü aldıktan sonra yaptığı konuşmada, "Benim için önemli bir ödül, ilk kez kazandım ve anlamı büyük. Her zaman bana yardım ettiği için kulübüme ve takım arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Buraya gelmek çocukluğumun rüyasıydı ve bunu başardım. Büyük bir gün," dedi. Bu sezon sonunda da bu ödülü almayı umut ettiğini kaydeden Mbappe, ama en önemlisi takımın başarısı. Umarım takım olarak böyle devam ederiz ve şampiyonluklar kazanırız. Takım, taraftar, kulüp olmadan bu ödüller kazanılmaz ifadelerini kullandı. Dünyanın en iyilerinden törende konuşan Real Madrid Kulübü Başkanı Florentino Perez de, Kylian dünyanın en iyi futbolcularından biri. Rüyasını gerçekleştirerek geldiği Real Madrid'de ilk sezonunda bu ödülü kazandı. Sevgili Kylian, bu ödül futbola olan bağlılığının bir göstergesi. Kulübümüzün değerlerini mükemmel bir şekilde temsil eden senin gibi bir oyuncuya sahip olmaktan gurur duyuyorum, diye konuştu. Fransız oyuncu, Avrupa'nın en büyük ilk beş liginden biri olan La Liga'da gösterdiği performansla altın ayakkabı sıralamasında altmış iki puan toplayarak, İsveçli Viktor Gyökeres'i, Sporting Lisbon ile Portekiz Ligi'nde otuz dokuz gol, elli sekiz virgül beş puan ve Muhammed Salah'ı, Liverpool ile İngiltere Ligi'nde yirmi dokuz gol, elli sekiz puan, geride bıraktı. Real Madrid'deki ilk sezonunda otuz dört maçta otuz bir gol atan Mbappe iki bin yirmi dört ila iki bin yirmi beş sezonunda La Liga'nın en golcü oyuncusu olmuştu. Mbappe'nin en yakın rakibi Barcelona forması giyen Robert Lewandowski ise yirmi yedi golde kalmıştı. Kariyerinde ilk kez bu ödüle layık görülen yirmi altı yaşındaki Mbappe, iki bin on ila iki bin on bir sezonunda Cristiano Ronaldo'dan bu yana ilk sezonunda Avrupa Altın Ayakkabı ödülünü kazanan ilk Real Madridli futbolcu oldu.